Daha çok tanıtılması için. Sitelerde de var, gazete sitelerinde de görebilirsiniz. Balıkesir Rüyası, Şehri Balıkesir, Şehri Balıkesir, Balıkesir Geceleri, beyaz zambak kolonyamız burada. Zeytin çiçeğimiz var aynı zamanda. Onun dışında tütünümüz var. Ama en eski beyaz zambak, tütün, zeytin ve limon Balıkesir'de. Yine ambalaj seçenekleriyle, ha bir de şöyle, gelenek şimdi değişken canlı bir şey, tıpkı dil gibi. Siz bir yere gittiğinizde oranın da geleneğini kapıyorsunuz. Mesela hepimiz farklı şehirlerden belki buraya geldik. Ve ne oldu? Burada mesela ben bunu aldım. Tahtakuşlar'daki tahtacı Türklerinin nazarlık için kullandıkları neler var? İşte kolyeler var. Görüyorsunuz ve bunu kapıyorsunuz. Ve canlı ve yaşayan bir şey. Ve şimdi günümüzde dijitalleşmenin de etkisiyle, popüler kültürün de etkisiyle neler var şu an? Baby shower'lar var, duymuşsunuzdur. Bebek doğmadan önce yapılan böyle etkinlik, parti gibi ya da cinsiyet partileri var. Buralarda da yine Balıkesir merkezinde özellikle Balıkesirli anne adayları diyebilirim veya işte sünnet yapanlar vesaire, onlar sık sık kolonya, bir sürü kolonya siparişi veriyorlar. Nikah şekerlerinden de ziyade kolonya verildiği de tespit ediliyor. Süslü şişeleri de var. Yine böyle dediğim gibi kız isteme merasimlerinde mesela hoş geldin Cihangir yazılı bir şişe. Yine bu da kız istemeydi. Yeni doğanlara özel hazırlananlar oluyor. Dediğim gibi Balıkesir'in önemli simgelerinden biri olan Kaz Dağı, Saat Kulesi tasarımlı şişelerimiz var burada da. Hani şişenin üstüne zerk etmekten ziyade bu şekilde de böyle direkt şişeyi bu şekilde üretiyorlar. Yine Kaz Dağı Kolonyaları markasının ürettiği bir şişe. Burada da kurumsal şişeler de var. Valilik ve belediye zaten görüyorsunuz genelde zaten Karesi Belediyesi, Altıeylül Belediyesi var. Valilik ve belediye işte sık sık bayramlarda özellikle hani kurumlar her zaman kurumsal yerler böyle şeyler yaparlar. İşte şeker, çikolata, işte kolonya gibi. Balıkesir'de de kolonya tabii ki de veriliyor. Bu şekilde Karesi Belediyesi'nin amblemiyle beraber var. Altıeylül Belediyesi'nin eski amblemi. Bu da Balıkesir Büyükşehir'in eski şeyleri, çalışanlarına verilen şeyler. Dediğim gibi tanıtımlar, çekilişler, onun dışında ünlü insanların da bunların tanıtımını yapması popülaritesini arttırıyor elbette ki kolonyanın. Ve geleneğin de sürekliliğini ve devamlılığını sağlıyor. Aslında biz baktığımızda geleneksel mesleklerin ne oluyor? Usta çırak oluyor. Sonra yavaş yavaş kimse istemiyor çırak olmak. Kimse kimsenin yanında iş öğrenmek istemiyor. İşte herkes ya da üniversiteye meylediyor. İşte bu eğitimli olalım mantığıyla. Kimse mesleklere yanaşmıyor. O yüzden usta çırak ilişkisiyle yavaş yavaş meslekler ölüyor. Ama dediğim gibi böyle sosyal medyanın kullanılmasıyla, işte coğrafi işaret veya patent alınmasıyla ya da UNESCO ile işbirliği yapılmasıyla kolonyacılığın ya da işte geleneksel Balıkesir kolonyacılığın daha ileriye taşınması ve yaşatılması önemli. Bu açıdan çok önemli kılıyoruz hepimiz tabii ki de bunu. Bir de dediğim gibi işte görüşülen kolonyacıların coğrafi yer işareti alma konusunda hemfikir oldukları fakat bir türlü birleşemediklerini de buraya da ekleyeyim. Bu da Balıkesir menşeli nostaljik kolonya şişeleri. Az önce bahsettiğim markaların çok çok eski şişeleri var burada. Bunlar da işte 1960'lı yıllarda, 80'li yıllarda olan şişeler. Burada Esme'nin şişesi var, görüyorsunuz. Burada yine bir minare gibi yapmışlar. Gizli Çiçek, Kaz Dağı markasının. Yine bu da çok eski. Bu da Kader Kolonyacılığı. Az önce Hülya Hanım'dan bahsetmiştim. O Kader Kolonyacılığı'nın sahibi. O da babasından öğrenmiş bu mesleği. Bu da onların çok eski bir şişesi. Ve Gönen Bacanaklar diye bir marka buldum ben. Balıkesir merkez çalıştım ama yine de Gönen'i de eklemek istedim. Hoşuma gitti. Bacanaklar biraz farklı, böyle bayağı marjin duruyor. O da onların kolonya şişeleri. Ve bu arada bunlar böyle eski neydi? Kristal. Eski kristal bardaklar ya da işte kül tablaları vardı. Hatırlarsınız işte dedelerimizin ya da annelerimizin, babalarımızın şeyleri. Bunlar da öyle çok ağır, kalın kristalli şişeler. Hiç hafif şeyler değil. Bu da tütün kolonyası, yine Esme'nin tütün kolonyası. Bir dönem çok meşhur tabii. Çimen kolonyası var yine Esme'nin. Ve Bengimiz var. Bengi kolonyaları da bir dönem çok popülerlik kazanmış fakat sonrasında işte kapanmış kolonyalardan birisi. Yine Gönen Bacanakların birazcık daha modern versiyonu var. Zeytin çiçeği. Burada da yine Esme'nin bu şekilde kuğulu bir şişesi var. Bu çok dikkatimi çekti aslında. Çok da hoşuma gitti. Ve üstünde şu yazıyor: "Unutma beni." Şimdi koku genelde bilinçaltına yerleşen bir şeydir. Çok sevdiğiniz birini kaybettiğinizde, Allah kimseye vermesin, çok zor. Onun kokusunu bir yerde duyduğunuzda veya parfüm, sıktığı parfüm kokusunu duyduğunuzda böyle tüyleriniz ürperir. Böyle dersiniz ki o zamanlara gittim. Ya da işte ben yurtta kaldım mesela, o dönem kullandığım deodorantı bir yerde duyduğumda o zamanlarıma gidiyorum. Böyle ha diyorum ya, şey ben o zamanlara döndüm, öğrenci gibi hissettim diyorum. Yine bu da aynı şekilde aslında kokunun ne kadar zihinde, bilinçaltında ve bilinç dışında ne kadar kalıcı olduğuna bir gönderme olmuş. Bu açıdan güzel bir detay. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mail adresim bu. Bana ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa size dinliyorum. Teşekkürler. Buyurun.
Yıllar önce Balıkesir'de yedek olarak askerlik yapmış birisi olarak eski anılarımızı hatırlamış olduk. Ben şey soracağım. Beyaz zambağı kolonyacılar nereden temin ediyor? Ve beyaz zambak sektörü var mı burada?
Beyaz zambak sektörü şöyle.
Üretici falan.
Hı hı. Tabii tabii var. İlk başlarda Kaz Dağları'ndan toplanıyor. Genelde Kaz Dağı'nda çıkan bir çiçek olduğu söyleniyor. İlk başlarda Kaz Dağı'ndan toplanarak yapılıyor. Fakat sonraları tabii dediğim gibi kültürleri alınıyor. İşte kendi bahçelerimizde de şu an Balıkesir merkeze Mayıs aylarında gelirseniz ve Nisan aylarında falan.
Uzun uzun zambakların çıktığını görürsünüz. Tabii onlar kendileri keyfi üretiyordur mutlaka. Ama şu an yapımı var diye biliyorum.
Onlara ulaşma şansım var mı hocam? Siz mesela olgunlaşma enstitüsünde falan böyle bu işi yapanlar falandan ulaşabilir miyim?
Beyaz bir şey söyleyebilir miyim?
Benim çok ilgimi çekiyor beyaz zambak,
Hı hı.
Beyaz Zambaklar Kadın Kooperatifi var.
ak zambak, mis zambak.
Evet.
Yani isimleri.
Beyaz Zambaklar Kadın Kooperatifi var.
Var mı burada?
Yani projelerinde zambak üretimi de var ama ben kendileriyle yeni tanıştığım için çok bilgi sahibi değilim.
Balıkesir'de mi diyor?
Balıkesir
Balıkesir'de
Balıkesir'de.
merkezde Cengiz Topel'de olduklarını söylediler bana ama daha gidemedim.
Kültüre alınmamış bir bitki. Kültüre alınması.
Yani ben onlarla bağlantı kurmak istiyorum da ben
Dursun
Cengiz Topel
ulaşabilirim.
Bey'de var. Ben atölyeye katılmıştım daha önce.
Caddesi'nde olduklarını söylediler de ben daha gidemedim görüşmeye.
Yani beyaz zambaklar kooperatifi var.
Kadın kooperatifi, kooperatif kurmuşlar.
Tamam.
Dursun Bey'de yetiştiricisi de var.
Teşekkürler, evet.
Ben atölyeye katılmıştım daha önce burada.
Nerede var efendim?
Dursun Bey'de yetiştiricisi de var. Bizle bir girmişti.
Hı hı.
Evet, o beyaz zambaklar kooperatifi bilir herhalde.
Evet, herhalde bilir.
Biliyorlardır.
Çünkü Dursun Bey'de bizle bir katılan bir
Sınıfım.
Evet.
beyaz zambak yetiştiricisiyim demişti.
Evet. Yani ben bununla ilgileniyorum.
Hı hı.
Evet.
İsmi